Yeni bir videodan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eslem. Market alışveriş videolarını çok seviyorsunuz. Bugün yeniden alışverişimde bana eşlik edeceksiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi şimdi markete geçelim. Evet, arabacığımızı aldık. Önce şişelerimizi atacağız. Evet, iki tane aldım. Şişeleri atma süresi olduğu için çekim yaparken yetiştiremedim. 15 saniye tekrardan şişe atım süresi var. Onun için hemen bu çıktı. Ardından yeniden çekim yaparken devam ettim. Hem 3,32 euroluk hem de 1,75 euroluk bir fişim var. Bunları alışveriş yaptıktan sonra kasada okutacağım. Fiyattan düşecek. Bakın size buraya onu göstereyim. Çikolatalı çilekler. Fiyatları 4,71 euro, 2 euro değişiyor. Her şey hazırlanmış. Karpuz dilimlenmiş, paketlenmiş. Mesela bu da 3 euro olarak. Meyve bölümü. Hazır salatalar var ve hazır kekler var. Burada da fiyatları. Bir tane salata alıyoruz. 1,29. Bir tane de kabak alıyoruz. Böyle üçlü. 2,19. Büyük dörtlü bir tatlı soğan alıyorum. 1,99. Ve sarımsak da indirime girmiş. 79 cent. Mantar da indirime girmiş. 400 gramı 1,49. Şunu alalım.
Ve 1 kilo bio havuç 1.11'e inmiş. Bunu da alıyoruz. Limon da indirime girmiş. 79 cent alıyoruz. Marul 85 cent inmiş. Bir tane de bundan aldık. Bir pakette armut alıyoruz. Bu kaç kiloymuş? 1 kilo. 1.29'a bir tane de muz aldık. 1 kilo portakal da 1.99'a inmiş. Hazır limon ve portakal almışken zencefil de alacağım ve zencefil şat yapacağım. O yüzden hemen zencefil de alalım. Bir tane de zencefil alıyorum. Bu da 79 centmiş, 100 gramı. Bunu aldım. 1 euro 67 cent tuttu. Evet, bir tane de ince öğütülmüş yulaf alıyorum. 69 cent. Onlu medium yumurta 1.99. 2 adet hindi füme alıyorum. 1.39 tanesi. Bir tane krem peynir alıyorum. 1.29. Evet, şimdi normal küçük ekmekçiklerimizi alacağız. Önce eldivenlerimizi giyineceğiz. Sonra paketimizi buradan alacağız. Ekmekleri alıp en sonunda eldivenimizi çöpe atacağız. Evet, bir tane laktozsuz süt alıyorum. Fiyatı 2 euro 9 cent. Bir tane de normal süt alıyorum. Az yağlı, fiyatı 99 cent. 89 cent. 2 tane normal yoğurt alıyorum.
99 sente de 2 tane laktozsuz yoğurt alıyorum. Evet arkadaşlar, burası glutensiz bir bölüm. Şöyle çekiyorum. Bütün ürünleri burada toplamışlar. Burada un, ondan sonra ekmekler, aynı şekilde ekmek çeşitleri. Ben 2 gün önce buradan şu ekmeği aldım. Bunlar arkadaşlar ekşi maya ile yapılan güzel ekmekler. Zaten o ekşi maya kokusunu da alıyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben çok beğendim. Evde hala duruyor ve tok tutuyor. Yani dediğim gibi paketi açtığınız gibi çok güzel bir o ekşi maya kokusunu alıyorsunuz ve ekmek de gayet doyurucu. Burada vasalar, krakerler, çok güzel tatlılar, brownie'ler, çikolatalar, brownie, kurabiye ve son olarak makarnalarını da yapmışlar. Bu reyonda bana sadece ekmekler ve makarnalar bir tık pahalı geldi ama bence normal. Bir de bu da aynı şekilde bir tık pahalı ama alacağım. Bir tane makarna alıyorum. Fiyatı 1.59. Bir tane de olur da canı çikolata çekerse diye bunu aldım. Gluten free ürünleri bir ay boyunca deneyeceğim. Çünkü ben sedef hastasıyım. Daha önceden söylemiştim ama videomu ilk defa izliyorsanız en azından size bunu belirteyim. Ve son bir aydır tüm vücuduma yayıldı. Kızarıklık şikayetim çok fazla. Ve aynı şekilde eklemlerimde, dizlerimde, ayak bileklerimde de yeni yeni çok fazla sedef çıkmaya başladı. Sedef hastalığının aslında bir bağırsak hastalığı olduğunu öğrendim. D vitamini eksikliğinden kaynaklandığını öğrendim. Şimdi D vitaminimi de alacağım. Laktozsuz ve glutensiz ürünleri de aldım. Sadece bir ay deneyip kendimi gözlemleyeceğim. Bakalım bu ürünleri kullandığımda sedeflerim geçecek mi? Umuyorum ki böyle bir şey çıkmasın. Yani bu gluten ve laktozu kestiğimde sedeflerim geçerse galiba bu şekilde yaşamaya başlayacağım. Bazı şeyleri yiyememek ve diğer ürünlerden tadamamak gerçekten zor ama sağlık en önemlisi. Videolarımı ve fotoğraflarımı çektim. Bir başlangıç videosu da yaptım. Sizinle artık durumu paylaşırım.
Bu arada geçen videomda bir şampuan almıştım. Hiçbir faydası olmadı. Şimdi hem yemeğiyle hem vitaminle hem de bazı kremler de aldım. Onlarla bir şey yapacağım. Takviye yapacağım. Hepsini kombinleyeceğim. Şimdi hadi alışverişimize devam edelim. Evet arkadaşlar, yeni yıldan sonra kahvelere zam geldi. Normalde 2.99'a kadar iniyordu ama şu an 3.49 aldığım pet kahve, içinde 32 tane var. Ben şu anlık 2, arkada bir tane daha varmış. 3 pakette bundan alacağım. Arkada bir tane daha çıktı. 4 paket aldım. Şimdi süt reyonundayız. Bana çok farklı gelen bir şey göstereceğim size. Fiyatı 2.59. Bu bir yulaf sütü. Burada gördüğünüz gibi kurutulmuş, yaprak şekline getirmişler. Bunu da bir yaprağa 230 mililitre su koyuyorsunuz ve mikserde karıştırıyorsunuz. Ortalama 30 saniye içinde süt haline geliyor ve kahvelerinize karıştırabilirsiniz. Bence çok farklı ve değişik bir şey. İçinde kaç tane var? 8 tane varmış. Her biri de 250 mililitre yapıyormuş. Yani çok değişik süt reyonunda. Şimdi bunu bırakıyorum. Ve bu daha uygunmuş. 1.29. O yüzden bunu alıyorum. Hatta bu 3,5 yağlı. Ben 1,5 yağlı 1.19'a bunu alıyorum. Daha 2 tane alayım. 1.79'a protein sütü ve içerisinde 75 gram, litre başına 75 gram protein varmış ve kalsiyum varmış. Bir ay glutensiz besleneceğim ya. Şu anda bütün ürünleri canım çekiyor. Ne yapalım, bir ay deneyeceğiz. Evet, şimdi temizlik reyonundayız. Bir tane cam süt alıyorum. 1.99. Bir tane de yağ çöz. Bundan da aldık. Ve yine bir tane de tek kullanımlık temizlik mendillerinden alıyorum. Bunları lavabolarda, arabalarınızda ve mutfakta hepsinde kullanabiliyorsunuz. Çok pratik ve çok güzel oluyor. Bunu da ekledik. Evet arkadaşlar, geldik benim en sevdiğim bölüme ve bu ay Rewe'den yüklü bir miktar alışveriş yapacağım malzemeler.
Şimdi bu şekilde kaplar geldi. Tamamıyla cam ve fırında pişirme yapabiliyorsunuz. Dolaba koyabiliyorsunuz ve buzluk bölümüne de bunu koyabiliyorsunuz ve aynı zamanda normal stok. Ben çok güzel değil mi? Yani bunda atıyorum bir kek yapılıp hemen kapağını kapat ve dolaba koy. Bence çok pratik ve çok güzel. Aynı şekilde böyle kapları da var. Küçük kapları da var. Bunlar için belirli bir miktar alışveriş yapılması gerekiyor. Kupon doluyor. 30 tane dolduktan sonra bir tane ürünü alabiliyorsunuz. Bunlar da küçükler. Bak, 3.99 30 tane kupon yaptınız. Ama şunlardan aldınız. Mesela app'i kullanmadınız. Bunlardan aldınız ve bunun arkasındaki kuponları doldurdunuz. Bunun fiyatı 6.99. Ama telefonuna app'ini indirenler için de 4.99. Bu 2.6 değil. Yani hepsinden yapacağım. Bu da 4 litre en büyük. Yani ben böyle çok yerlerde kullanılan ürünleri çok seviyorum. Bunda da aynı şekilde hepsi benim olacak. Ve 1 litrelik cam. Benim şu an bir tane kuponum dolmak üzere. Yaptığım alışverişle de büyük bir ihtimalle bir tane daha seçeceğim. Evet, açtık içini. 0.6 litre, 1.1 litre. Kağıttaki kuponu doldurursanız 6 euro. Telefondaki app'le 4 euroya kadar iniyor. Bu arada fiyatları da yazıyor burada. Nerede? Bu normalde 14.95. Bunun da fiyatı mesela 20.95'miş. Ben bunu şimdi 7 euroya alacağım. Böyle, bu kadar. D vitaminimi alacağım. Bu ikisi arasında kaldım. Şimdi içeriğini okuduğumda bunun haftalık olduğunu öğrendim. Yani haftada bir tane alıyorsunuz ve 12 tablet var içerisinde. 3 aylık ihtiyacınızı karşılıyor. Yüksek doz içerisinde varmış ve 50 tane tabletten oluşuyor. Günde bir tane içiyorsunuz. Yani bunun dozu daha çok geldi ve ilk etapta, yani D vitamini daha önce kullanmadığım için bence ilk etapta bu yeterli olur. D vitamini vücutta düzenledikten sonra da bunun daha iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden ilk etapta bunu alacağız. Bunun ikisinin de fiyatını size söyleyeyim. Benim alacağım şu anda bu. Bunun fiyatı 3.49. Haftalık olanların fiyatları da 5.49. Bence yeterli. Şimdi bunu aldık. Bunu da bilgi olarak paylaşmak istedim. Fiyatı 9.49. Süt şekerini sindirebilmek için böyle şeker ilacı gibi kutularda Bunu satıyorlar. İçerisinde de 90 tane tablet varmış. Evet, alışverişimiz bitti. Evet, şimdi alışverişimiz bitti. 58,75 tuttu. Kartla ödeme yapacağız. Sonraki diyoruz. Ve evet, bir tane pazar arabamı, bir tane de büyük boy poşetimi ağzına kadar doldurdum. Fiyatlar için şunları söyleyebilirim. 3-4 tane markete girip indirimleri takip etseydim bence ortalama 40 euroya kadar ben bu fiyatı indirirdim. Ama size daha önceden de gösterdiğim gibi oradaki kapları alabilmek için belli bir miktar alışveriş yapmamız gerekiyor ve ben bu ayki alışverişlerimi sadece Rewe'den yapıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İçerikler de hoşunuza gitmiştir. Market videolarım çok fazla izleniyor. Eğer bu konuyla alakalı daha fazla bilgi almak istiyorsanız ya da daha farklı önerileriniz varsa lütfen yorum olarak belirtin. Şimdiden hoşça kalın. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Kendinize iyi bakın.